Güneşli bir bahar günüydü. Küçük bir çocuk, rengarenk uçurtması Pırpır'ı gökyüzüne saldı. Pırpır, rüzgarı kanat gibi kullanarak sevinçle havalandı. Gökyüzüne yükseldikçe bulutlarla tanıştı. Pofuduk bulutlar ona, "Hoş geldin küçük yolcu," diye gülümsedi. Pırpır mutluluktan dönüp durdu. Ama rüzgar birden sertleşti. İpi gerildi, sonra hop, Pırpır ipinden kurtulup özgürce uçmaya başladı. İlk başta "Ne güzel, artık bağımsızım," diye sevindi. Fakat çok geçmeden aşağıya baktığında küçük çocuğun gözlerinde kaygıyı gördü. Ya onu bir daha bulamazsam diye düşündü. İçinde bir boşluk hissetti. Derken rüzgar onu daha da uzağa sürükledi. Pırpır ne kadar yükseğe çıksa da arkadaşının yanında olmayı özledi. Özgürlük güzeldi ama paylaşacak biri olmayınca tatlı gelmiyordu. Tam umudunu kaybedecekken minik bir serçe Pırpır'ın yanına kondu. "Dönmek istiyorsan kalbini dinle. Rüzgar sana yardım eder." Pırpır gözlerini kapadı, çocuğun sesini hayal etti. Rüzgar da usulca yönünü değiştirdi. İplerini sallayarak çocuğa doğru süzüldü. Çocuk uçurtmasını yeniden yakalayınca gözleri parladı. İpi sıkıca bağladı ve gökyüzüne kaldırdı. Pırpır bu kez daha huzurluydu. Çünkü artık biliyordu. Gerçek özgürlük, sevdiklerinle birlikte olduğunda güzeldi.
Miyav. Beğendin mi? Neden abone olmuyorsun?